Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandan sonra yine sizlerle birlikteyim. Çok video atasım yok nedense. Ve bugün Blue Takis cipsini deniyoruz. Evet arkadaşlar, internetin ünlü modası, dünyanın en iyi cipslerinden biri. Açtım. İçi çok güzel kokuyor arkadaşlar. Ben aldım. Bakın böyle. Bu cips şimdi yemeden önce acıymış, neyse. Yemeden önce 149 liraya aldık bu cipsi. Cipsin boyutuna göre ve paketin boyutuna göre iyi bir cips ama çok pahalı işte. Tabii şu ana göre bizim Türkiye'ye göre pahalı değil. Daha tadına bakmıyorum şimdi. Tadı çok güzel. Orada durun, tadı çok güzel. Şöyle. Acı değil yani öyle. Acı bir cips değil. Tadı güzel arkadaşlar. Bu arada eli boyuyor. Mavi de yapıyordur dili. Tadı acı değil. Giant Blue Takis, Giant Red Takis. Şimdi görmüş olduğunuz kadarıyla arkadaşlar şurada bir acı logosu var ama yani nasıl diyeyim, Doritos Extreme, Doritos böyle Doritos Extreme, Doritos Risk tatlarında bir şey abi yani. Acı değil o kadar. Böyle bir cips. Bu mavi olduğu yazıyor. Orijinal Takis ve abi burada çok acı gibi gözüküyor ama yani acı değil. Bakın şu arkada görmüş olduğunuz kadarıyla diğer türleri verilmiş. Bu Red Takis. Bu da Cheese Takis arkadaşlar. Yani turuncu Takis. Bir yudum daha alacağım. Biliyor musunuz? İçi çok güzel gözüküyor. Şöyle içini göstereyim size. Bir sürü var. Büyük ihtimalle bu normal bir cips yani. Bunun üstünü soslarla kaplamışlar çünkü ben ısırdığımızda bir şey çıkıyor şuradan.
Ya da içine bir kaplama yapmışlar. Dışındaki kaplama bu renk ama içindeki kaplama o renk bence. Arkadaşlar, tadı şöyle. Hafif acıyı limonla karıştırdığınızı düşünün. Böyle güzel bir tadı var. Güzel bir tadı yani. Burada yok acı falan demişler de acı değil o kadar yani. Ekşi tadı var daha çok. Zaten burada görmüş olduğunuz kadarıyla Takis bir marka olduğu için zaten bak arkadaşlar. Burada Facebook, Twitter bir de Instagram'dan hesaplarını belirtmişler. Takis'in YouTube kanalını da videonun altına koyacağım arkadaşlar. Oradan Takis'e abone olabilirsiniz. Şimdi o havayı yapalım mı? Blue Takis. Big or small? Small. Blue Takis. No reaction. Evet, YouTuber'lar öyle yapıyor. Elime bakar mısınız? Çok güzel yani. Ürün tanıtımımız bu kadardı, paket açılışı videomuz. Şuradan bakalım başka neler var. Ya şurada çeşitleri var, diğer çeşitleri. Cheese Takis bir de Red Takis. Bak şu Red Takis, bu Cheese Takis. Şurada kare kodu var. Oradan okutabiliyorsunuz. Kare kodu yazıyor. 150 gram. Öyle işte 2 kilo falan diyorlar burada. Öyle bir şey. Bu videomuz da bu kadardı ve bay bay.